Şu anda ağaçların e, dalları dökülmüş, onları temizliyorum. Çünkü yarın öbür gün ot biçtiğimiz zaman bunu hayvanlara yediriyoruz. Hayvanlar ne yapsın? Rahat bir şekilde yesin. Odunlar ağzına gelip de herhangi bir zarar vermesin hayvanlara. O zaman bir tane eczane vardı orada. Şimdi belki iki olmuştur. Şimdi patatesin bilgisini de vereyim, bilginiz olsun. Patatesi soğuk toprak ekerseniz iyi olmaz, verim düşer. Az toprak ısınacak.
Bu bin dokuz yüz altmışlardan başlayıp iki bin yirmi bire kadar gelen bir serüven. Dedem, onun, onun peşine babam, ondan sonra bizler. Emek vererek buraya kadar yaptık, işte bu hale geldi. Ama tabii bu bir günlük değil. Hemen hemen her gün emek verilerek bu hale geldi. Olay bu. Tabii ki biraz da sevda olacak. İşte babamdaki, dedemdeki, bizdeki sevda bunu bu hale getirdi. Yoksa normalde bir şeyi sevmediğin zaman, yapmadığın zaman ne olur? O şekilde kalır. Buraya işte mevsimine göre diyelim ilkbaharın temizliği oluyor. Ondan sonra işte bostanıdır, yoncasıdır, ona göre yapılacak işler var. Onları yapıyoruz. Taşını işte e, dökülen yaprakları topluyoruz. E, bu hale geliyor. Suyuna tabii suyuna da bakmak zorundayız. Bu köye biz ağaç getirdik. Yani bu böyle şeysiz söylüyorum, mübalağasız. Biz buraya ağaç ektik. O dönemler içerisinde tabii dedem, babam ektik dönemler içerisinde. Tabii o zaman, o zamanlar insanlar e, ağaca bakış açıları farklı olduğu için işte zar zor on on beş tane kaldı, yirmi tane kaldı, otuz tane kaldı. Daha sonraki yıllar biz e, bayağı ektik. Onlar kurudu, tekrar yeniledik derken e, bizi gören tabii ki köylüler ne kadar güzel oldu ya, biz de ekelim. Şu anda köyde ağaçlandı, onu söyleyeyim özellikle. Bazen işte yaz döneminde geliyorlar veya bahar döneminde. Tabii ki emek parayla satılmaz. Bunu her zaman ben söylüyorum. Ben her zaman onlara söylüyorum, diyorum tırından para verseniz bura emek olduğu için satılmaz. Çünkü bu hale gelene kadar bize sorun. Ondan dolayı yani satmayı kesinlikle düşünmüyoruz. İşte yaz dönemi olsun, bahar dönemi olsun, işler bittikten sonra oturup zevkine bakıyoruz. İşin gerçeğini söyleyelim. Dinleniyoruz, temiz hava alıyoruz. Çoluğumuz, çocuğumuz geliyor. Dostlarımız geliyor. Dışarıdan gelen insanlar dua ediyor. Yani yarın biz ölüp gittiğimiz zaman da ben inanıyorum ki buraya gelen insanlar ne yapacak?
Allah razı olsun, ne kadar güzel yer yapmışlar. Rahmet ölmüşlerine desinler. Bize yeter. Diyelim ki e, sahurdan sonra geldim. Gübre attım. Gübreden sonra işte tarlada ekilecek yerleri hazırladım. Yaprak topladım. Ağaç dalı topladım. Derken uğraş bitmiyor. Yani saymakla bitmiyor. Bir iş bitiyor, öbür iş başlıyor. İşte su e, bıraktığın yerler oluyor. İşte diyelim ki biz hark diyoruz, su yolu açıyoruz. O şekilde öyle gidiyor. He. Dağ, vadi, buranın diğer bir ismi vadi diyelim. Şimdi burada e, dönem dönem içerisinde taşı işte vesairesi hep toplanıyor. Bu da çalışmayla oluyor. Ondan dolayı yani e, demiş atalarımızda güzel lafları var. Buyurmuş ki bakarsan bak, bakmazsan dağ. Her şey öyle yani. Altıdan saat on ikiye kadar, on iki buçuğa kadar buradayım. Diğer günler hemen hemen öğleden sonra gelirim. Veya işte saat dokuz on civarı gelirim. O şekilde. Çünkü bizim değişik de işte olduğu için benim insanlara tavsiyem şu. Tembellikten bir şey olacağı yok. Çalışsınlar.